Dün maalesef çok acı bir hadise yaşadık. Belki de meclisin saygınlığını ayaklar altına alan bir hadiseye hepimiz şahit olduk. Zabıta buraya girdi, ta buraya kadar geldi. Güya itiraz eden, ihtar yiyen beni ve arkadaşlarımı almak üzere ta buraya kadar geldi. Ondan sonra da arkadaşların tepkisi üzerine çıktı. Bakın değerli arkadaşlar, dünkü yapılan hadise çok gayri hukuki tarzda yapılmış bir hadisedir. Yani ilk önce hatırlar mısınız bilmiyorum. Bu abonmanlarla ilgili veto konusunda Emre Bey'in konuşması vardı. Ben konuşma sonrası söz talebinde bulundum. Mansur Bey dedi ki müzakereyi bitiriyorum, oylamaya geçiyorum dedi. Müzakereyi arkadaşlara hitap eden şekilde oylamadan müzakereyi bitirerek oylamaya geçti. Bizim burada bakın biraz önce geldi işte. Gündem dışı söz talepleriyle ilgili taleplerimiz Ulaş Bey'e ulaşmıştı. Değil mi Ulaş Bey? Ulaş Bey'e ulaşmıştı. Hatta biraz sonra canlı yayında dinlersek onu görürsünüz. Sayın Başkan burada yönetmeliğe göre falan filan derken arka taraftan Ulaş Bey efendim geldi, efendim geldi gibi mukabelede bulundu. Ama onu Sayın Başkan dinlemek istemedi. Gündem dışı söz taleplerini es geçti. Ardından da benim bu itirazımla Fatih Bey birinci ihtar, sonra tekrar itirazımla ikinci ihtar diyerek seni zabıtaya attırırım gibi çok talihsiz ifadelerde bulundu. Değerli arkadaşlar, dünkü hadiseyi sadece ben değil, AK Parti grubu değil, tüm parti gruplarının birlikte kınaması gerekirdi. Belediyenin önünde meclisin saygınlığına yapılmış bu acı hadise konusunda hepimizin tepki göstermesi gerekirdi. Maalesef zabıta buraya kadar girmiştir. Bu konuda tüm arkadaşlarımızdan ben aynı tepkiyi göstermelerini beklerdim. 3 yıldır beraberiz. 3 yılın da birçok toplantısını ben idare ediyorum. Arkadaşlarımızın insicam içerisinde bu çalışmayı yapmaya gayret gösteriyorum. Kimseyi kırmadan, kimseyi küstürmeden, herkes, iktidar, muhalefet, AK Parti grubu, MHP grubu, İYİ Parti grubu, CHP grubu arkadaşlarımız konuşsunlar, güzelce konuları dile getirsinler diye uğraşırken böyle bir ithamla karşı karşıya kalmak hiç hoş değil. Yani işte Mansur Bey 6 ayda bir meclise bir günlüğüne geliyor ve meclisi gererek, affedersiniz gererek, insanları kızdırarak, insanları küstürerek buradan ayrılıyor. Dünkü mesele tamamen Mansur Bey'in yapmış olduğu gayri kanuni ve nizami bir harekettir. Biz Ankara'nın sorunlarını konuşmakla mükellefiz. Ankara'nın sorunu varsa konuşmalıyız. Teleferik sorununu konuşmalıyız. Usulsüzlük varsa bunları konuşmalıyız. Anfa'daki olayları konuşmalıyız. Halk ekmek meselesini konuşmalıyız. Belpa'nın niye ihale yapılamadığını, 2 yıldır boş kaldığını konuşmalıyız. Bunları sormalıyız. Turan Güneş Bulvarı'nı sormalıyız. Bizim en tabii hakkımız. Sormalıyız.
%99 oyla geçirdiğimiz, oy birliği geçirdiğimiz bir sürü meseleyle ilgili hiçbir şey konuşmazken meclisi germek, meclisi bir şekilde baskıyla idare etmeye çalışmak Mansur Bey'e yakışmamıştır. Yakışmamıştır. Ben buraya gelsin istiyorum. Gelsin ama herkese kendine göre söz versin. Ardından kendi de rahatça konuşsun. Gündem dışı söz talepleri vardı. Benim de vardı dün. Yollarla ilgili, trafikle ilgili, Turan Güneş Bulvarı ile ilgili meseleleri konuşacaktım ama konuşamadık. Mansur Bey meclisi töhmet altında bırakarak buradan ayrılıyor. Bizim bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Bu konuyla ilgili de ben bugün arkadaşlarımıza söz vereceğim. Arkadaşlarımızdan konuşmak isteyenler konuşabilirler. Nihayetinde burası Ankara Meclisi. Çok nazik ve çok iyi bir şekilde idare edeceğimiz meclisimizi Sayın Başkan gelip burada, affedersiniz, çok ciddi baskıcı bir sistemle yönetip Sait Bey, bakın baskıcı bir yönetimle dün zabıtalar beni alacaktı arkadaşlar. Birinci ihtar dedi, bakın böyle dedi, birinci ihtar dedi. Fatih Bey ikinci ihtar dedi. Sonra üçüncü ihtar mı gelecekti? Zabıtalar zaten koşarak geldiler. Çalışılmış bir sistemdi bu. Arkadaşlar çalışılmış bir sistemdi. Koşarak geldiler. Yani yakışmıyor ama, bakın yakışmıyor ama keşke o gün dün tepki gösterseydiniz. Tamam, gösterdiyseniz göster, bir saniye arkadaşlar. Gösterseydiniz.